Abiciğim şimdi yaşın tutuyor değil mi?
Tutuyor abi.
Seçimlerde oy kullanacaksın. Süleyman Soylu'yu tanıyorsun.
Tanıyorum abi.
Süleyman Soylu bir açıklama yaptı, yaptı bu Suriyelilerle ilgili. Yaklaşık yüz yirmi bin Suriyeli vatandaş oy kullanacak bu seçimlerde ve bizim ülkemizin kaderini belirlemek adına tercih yapacaklar. Sen genç olarak oy kullanacaksın, bir Kürtsün, Mardinlisin.
Evet.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Abi bence onların yani onların bizim kaderlerim onlarla bir alakası yok yani.
Bizim kaderimizi belirleyecek olmaları.
Onlar mesela kaçıp gelmişler bu taraflara. Hani bizim yerimizi onların tabi adamlar buraya geliyor abi. Mesela ne vergi veriyorlar ne şey yapıyorlar. Rahat rahat geziniyorlar. Milletin anasına bacısına bakıyorlar. Ondan sonra rahat rahat dolaşıyorlar. Sonra gelip bizim kaderimizi onlar belirleyemez abi. Hani kimse de kusura bakmasın, onlar cidden belirleyemez. Yani ben burada yürüyeyim abi. Burada daha geçen gün bir tane Suriyeli gitmiş, ufak bir kızı tecavüz etmiş mesela. Mesela öyle insanlar nasıl şimdi abi oy kullanacaklar? Onlar nasıl benim kaderimi yazacak? Benim geleceğimi onlar mı seçecek? Hayır, ben seçeceğim. Ama biz geldiğimiz zaman mesela diyoruz ki biz işte AK Parti'ye vermek istemiyoruz. Bu sefer bize mesela Kürdüz diye gerilla muhabbeti yapıyorlar. Sonra işte biz Kürdüz diye bize şey yapıyorlar. Hani köpek muamelesi ediyorlar. Geçen gün abi beni karakola aldılar. Sırf ben Kürdüm diye beni belki on iki on üç saat dövdüler.
Dövdüler.
Dövdüler. Hani şimdi bu adalet mi? Suriyeli aldıklarında abi orada bir tane Suriyeli'yi dövdüler, bıraktılar. Pol arabaya bindirdiler, iki dakika sonra geri bıraktılar. Sonra Yunus polislere geldi, neden bıraktık diye sorduğumuzda bunlar Suriyeli, bunlarla uğraşamayız diyorlar.
Doğru değil bence. Bizim kaderimizi Türk halkı belirlemesi gerekir. E, Onlara vatandaşlık verildi mi?
İşte yüz yirmi bin küsür. Tabii o da gerçek mi değil mi? iki yüz bin kişiye vatandaşlık verilmiş. Bunların yüz yirmi bini oy kullanacak. Ki rakam gerçek mi değil mi bilmiyorum, inanıyor musun? Daha fazla olabilir mi?
İnanmıyorum. Daha <laughs> olur mu? Ne yüz yirmi bini ya? Milyonlarca Suriyeli geldi buraya. üç milyon, dört milyon en azından. O kadar Suriyeli geldi yani, ben inanmıyorum yani. Bu bizim kaderimizi değiştirir yani.
Şimdi seçimlerde bir oy dahi Cumhurbaşkanını belirleyecek. Bir oyla kazanabilir. Aynen. Peki ne anlama geliyor bu? Gelin gençler.
<laughs> Ama onların oy kullanmasına ben karşıyım yani. Onlar e, Türkiye'nin kaderini mi belirleyecek yani? Onlara mı kaldık yani? Kendi memleketlerini savunamayan bizim şey, bizim memleketimiz mi yapacak yani? Kaderimiz mi belirleyecek yani? Saçma yani.
Sence o gelenler kime oy kullanacaklardır?
Başkana, başkana.
yüz yirmi bin tane kişinin oy kullanması şu an beni düşündürdü. Yani Türkiye'de zaten kaç milyon kişi var? Bunların yani vatandaşlık verilmiş değil mi bunlara?
Tabii tabii, Türk vatandaşı olmuş.
Şimdi bu yani benim benim tahminim şunlardır.
Bir de bunlar misafir olarak gelmişti biliyorsun.
Şu caddeyi görüyorsunuz değil mi? Hepsi kuyumcu dükkanı açmış. Benim kuyumcumda olmayan malzeme orada var. Bir git de gör. Bu oy kullanacak dedi mi böyle direkt ağzından çıktı mı? Ben onun için bakacağım bak. Yok şimdi bakacağım ben ona da.
Bakarsın ya. Gel amca.
Eğer öyle bir şey dediyse yanlış yapmış abi çok. Yani madem ki seçimimiz var önümüzde, iki bin yirmi üç seçimleri var. Bu kritik bir seçim. Sizin dediğiniz gibi.
Bunları yani küme dışında bırakması lazımdı. Oy hakkı vermemesi lazımdı. Ne yani vatandaş oldum diye hemen oy mu kullanması lazım?
Peki şöyle bir şey olabilir mi?
Senin benim kaderimle ne, ne, ne yapabilirsin ki sen Türkiye'ye? Ne yaptınız da ne yapmayı düşünüyorsunuz yani? Oy kullandıracağım ben onlara.
Suriyeliler biz zaten e, fazlasıyla hükümetimizle, vatandaşla, her şeyle fazlasıyla yapmıştır zaten. Yani bunun karşılığında bir de ona e, vatandaşlık verip oy kullanma hakkı vermesi yanlış bir şey. Yani bu konuda yorumum böyle yani yanlış.
Biliyorsun seçimlerde, özellikle Cumhurbaşkanlığı seçimler seçimlerinde bir oy dahi kaderi belirleyecek.
Evet.
E bu Suriyeliler kime oy verir sence?
Ee, yani doğal olarak kendilerine yani. Yani vermeden yani onlara o hakkı vermesi yanlış bir şey. Yani vatandaş olarak istemem yani verilmesini.
Ne düşünüyorsun gelecek olarak? Seçimler yaklaşıyor.
Vallahi işte millet görecek vaziyeti, herkes görüyor yani. Yani burada fanatiklik yapmanın bir anlamı yok. Part, yani takım tutar gibi parti tutmanın da bir anlamı yok. Yani ona göre elini vicdanına koyacak, görüşlerine göre, gidişata göre insanlar oyunu kullanacak yani.
Sen ne düşünüyorsun?
Ee, ben e, ben AK Parti'ye de zamanında oy vermiş bir vatandaşım. Ama bu dönemlerinin, bu son beş yılını iyi görmüyorum. Gidişatını iyi görmüyorum. Ekonomi yönünden biz ülke olarak daha da fakirleştik. Daha da geriye gidiyoruz. Yani ben bu yönde yani şimdi iyi olup da bunlara ben oy veremem tabii ki.
Peki oy verdi yüz yirmi bini de ilk seçimde oy kullanacaklar önümüzdeki seçimlerde.
Yani düşüncem böyle.
Seçimler için de çok az bir süre kaldı. Bir yıldan az.
Kullanmamalılar bence.
Efendim abi?
Kullanılmamalı. Kullanmamalılar.
Kullanmamaları mı?
Evet.
Ama kullanacaklar. Kaderimizi belirleyecek teyze.
Kullandırmaması lazım. Hayır.
Araya hemen bir milletçi atlar. Evet, devam edin buyurun.
Kullandırmamaları lazım.
Ne diyorsun amca?
Ben şöyle düşünüyorum.
Ha.
Ben milletimiz ha milletimin takdirini bırakmışım.
Evet, aradan bir genç de atladı. Biliyoruz, Instagram'da görüyoruz.
Bak milletimin takdirine.
Sen ne düşünüyorsun? Doğru bir şey mi bu?
Ben
Onlar var ya, onlar hepsi hain.
Bir şey sorabilir miyim bir dakika?
ben ben ona
Onlar hain.
Birisi telefon çıkaracaktı, çıkaran yok mu?
ben ona ona karışmıyorum.
Ha?
Normalde hep telefon çıkarıyorlar.
Milletime, milletime bağlıyım.
Tamam amca. Sen ne diyorsun? Doğru bir şey mi bu?
Değil.
Şimdi şöyle.
Ha söyle.
Şimdi bu devlettir değil mi? Devletimizdir. Bu devletimiz ne yaparsa biz mecburi onların arkasına gidiyoruz.
Biz koyun muyuz ki?
Tamam tamam teşekkür ederim.
Ha.
Biz koyun muyuz?
Hayır bak lütfen.
Biz koyun muyuz?
Bayram alkışlıyoruz.
Ha? Biz koyun muyuz?
Tamam yeter, bu kadar cıvıtmayalım.
Ha?
Dedin yani devletin peşinden gidiyoruz diye.
Evet tabii.
Eğer bak bu toplum olarak biz devletin peşinden gitmeye devam edersek bu toplum Türkiye toplumu diye bir şey kalmayacak.
Yok yok, Allah'ın izniyle.
Türkiye toplumu diye bir şey kalmayacak.
Allah'ın izniyle.
Ülkemizde yaklaşık sekiz milyon Türk şey iki milyon Suriyeli var abi.
Allah Allah'ın izniyle bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Şu yoldan kimi çevirirse Suriyeli abi.
O o bayrakımız var ya. O bayrakımız olana kadar Kimse kimse bizi bir şey yapamaz.
Bak. Sen bana ekonomiden falan bahsedemezsin.
Bayrakımız. Ben, ben sizi seviyorum.
Bak ekonomiden bana bahsedemezsin.
Devlet el değiştirdikten sonra ilk aşamada önergesi yok, altmış yaş üstü oy
Ben sizi seviyorum. Bak, sizi seviyorum.
Dayı bak bir şey söyleyeceğim.
kullanmaması lazım.
Dur dur abi bir dakika. Bak ben buraya kız arkadaşlarımla gelmişim. Starbucks'a gideceğim, kahve içeceğim, al. Cebimde son on lira param var, o da yol param.
Ya doğru.
Kahve içme o zaman sen de ya.
<laughs> Ya abi niye kavga?
Tamam, doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Allah, Allah büyüktür.
Abi şuraya bir de bak.
İnşallah olacak.
Eskilerden rahat rahat konuşabiliyordum falan. Şimdi ben anlamıyorum. Atıyorum ben kız arkadaşımla rahat rahat çıkıp gezemeyeceksem de orada. O ilgi bir bakmanın ne anlamı var?
Çocuklar konumuz o değil, şimdi sorayım.
Bir de o var. Bir de o var.
Sorayım.
Dayıyı görünce benim kafa gidiyor.
Sor abi, soruyu sorar mısın abi?
Bekle, önce teyze gel teyze.
Soruyu sorar mısın bana abi?
Te, dinle teyze, bak teyze. Sen ben
Bi- bizim vergilerimizle besliyoruz biz o Suriyelileri.
Evet.
Evet.
yüz yirmi bin Suriyeli oy kullanacak.
Evet. Karşıyım ben. Ben karşıyım.
Ben de karşıyım. Ben Suriyelilerin gitmesini istiyorum şahsen.
Karşıyız biz. Kullandırtmamamız. Hepsinin gitmesinler.
Vatandaşlık aldılar mı?
iki yüz bin yaklaşık iki yüz bin Suriyeli vatandaşlık almış, iki yüz bin.
Almışlar evet.
Tamam da
Bunların yüz yirmi bini oy kullanacak.
şöyle bir şey var.
Alınmamalı onlar.
Geneli geneli atamıyor.
Bunlar burada göçmen.
Dayı bir şey soracağım.
Şimdi öyle bir öyle bir seçim ki önümüzdeki seçim bir, duyuyor musun? Bir oy dahi kaderi belirleyecek. Şimdi Suriyelilerin bizim kaderimizi belirleyecek olması normal mi?
Tamam da
Vermememiz lazım.
ama şimdi şöyle bir şey var.
Vermememiz lazım.
Ne?
Bırak ya, bunlar kuru gürültü yapıyor.
Şöyle bir şey var abi. Şimdi şimdi getirirken verirken
Muhalefete destekliyor bunlar ya.
Nasıl anlamadım? Gel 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 konuş gel.
Hadi abicim anladın mı? Sizden adımı başka belirli muhalefet partilerden para alarak çalışıyorsun. Bizi birbirimize düşürüyorsunuz.
Nereden biliyorsun? Var mı kanıtın? Kanıtlasana.
Düşürüyorsunuz birbirimizi hadi. Ben sizi burada bir aydır takip ediyorum.
Ha biz para alıyoruz değil mi?
dünyadaki yürütülen politika barış politikasıdır.
Bir dakika kendi söylesin bakalım neymiş.
Tamam?
Kim, biz mi barış politikası yürütüyoruz?
Barış. E bunlar ama şimdi bir
Barış mı yapıyoruz acaba? Biz fakirleştik, fakirleştik. Bizi fakirleştirdiler.
tamam da şimdi ben mi konuşacağım, siz mi konuşun?
Biz fakirleştik.
Tamam ben konuşayım on.
Bak biz fakirleştik, fakirleştirdiler bizi.
Elhamdülillah, Allah razı olsun. Her şey var.
Yok öyle değil.
Nankör, nankör, nankörlük, nankörlük, nankörlüklerle, onlarla, bunlarla hiç boyun bükmenize gerek yok.
Nankörlük değil bu. Nankörlük değil, konuşuyoruz burada.
Şimdi ben abi benim bir işim var
Sen ne iş yapıyorsun abicim?
Ben emekliyim.
elhamdülillah. Ben sen beni tanımazsın şimdi.
Ne kadar gelirin? Va ben ya, tanıyıp
Ben emekliyim,
Her neyse ben
tanımamam
çalışıyorum maaş.
ben şimdi bana işini sor. Ben konuşmamı kes ama kesiyor.
Sen geçiniyorsun rahat değil mi? Rahat geçiniyorsun.
Geçinemiyorum. Ben geçinemiyorum.
Abi konuşmamı konuşmamı şimdi kesmeyin benim. Ben konuşayım, ondan sonra siz komple konuşun. Şimdi yürüttüğümüz politika bir kardeşlik politikası. Burada boru, barış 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 bak ama ama
Politikası diyorsun ama dışarıda barış arıyoruz diye kendi kendimize girdik, farkında mısın?
ama siz bir siz ya bak şimdi.
Hangi yıllarda millet buralarda bu kadar birbirine düşman oldu? AK Partili C H P'li birbirine girdi burada. Hangi yıllarda?
Ya neyin nankör, nankör ediyor kardeşim, nankör nankör.
Neyin nankörlüğü abi ya?
Ben
Neyin nankörlüğü?
Biraz açılsana. Açıl biraz açıl.
ben şöyle bir şey var.
Açıl geriye git. Kameraya gel.
Şöyle bir şey var bak.
Gel şöyle şöyle gel. Şöyle. Şuraya gelsene, gel şöyle.
Veren veren Allah, alan Allah. Sen buna inanıyor musun?
İnanıyor musun?
İnanıyorum.
Ha sen ona
Ama hainler çıkmayacak içimizde. Hainler çok.
ama şimdi bir dur, dur bir dur bir.
Hainler dolu.
Sen şimdi bak.
Ha, hainler dolu içimizde.
Şunu, şuna inanıyor musun? Veren Allah alan Allah olduğuna.
Ona inanıyorum.
Misafir bak Peygamber Efendimiz bak bir şey söyleyeyim.
Ama onları karıştırmayacaksın.
Niye?
Dinle.
Misafir misafir rızkıyla gelir.
Dinle, dinle devleti karıştırmayacaksın kardeşim. Din.
Rızkıyla gelir. Rızkıyla gelir.
Dinle devleti karıştırmayacaksın.
Getirirken iyi, götürürken kötü mü olacak?
Benim rızkımı Allah veriyorsa ben çalışıyorum da veriyor. Ha?
Kim gelirken iyi dedi?
Ha?
Ama şimdi ben bir şey söylüyorum. Bak ben konuşayım tamam.
Benim rızkımı Allah
Tamam ben
Abi sen konuşuyorsun
çalışırsan veriyor, çalışmazsan
ben konuş.
da sen boş
Ben
vermiyor.
konuşuyorsun.
boş konuşuyorum olur mu?
Boş konuşuyorsun.
Siz siz daha dünkü çocuksunuz.
Ama sorumuz o değil. Sen sorumuza cevap versene ya.
Dünkü çocuğum senden bir kat akıllı.
Ne düşünüyorsun kardeşim?
Sen cahilsin, ben okumuş adam.
Bir kişinin oyu dahi kaderini belirliyor senin. Suriyeli dün gelmiş.
Vallahi abi dün dün gelmiş de
Senin vicdanın huzur, huzurlu musun bu konuda?
Bak vatandaşlık almış, vatanını orada terk etmiş adam burada okul okuyup polis olduğunda sana kimlik soracak.
aynı kaderi, aynı kaderi şu an bugün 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 değil mi? Bugün bugün savaş olsa mesela bugün yok yok.
Sen buradan
Bugün savaş olmuş olsa. Şimdi o vatandaşlık aldı, tamam mı?
He?
Aldı. Aldı. Ee, da askere gidiyor mu?
Ya orada kendini
Bilmiyorum.
E
Suriyeli gidiyor mu
kendi ülkesini bırakmış
işte bak
gitmiyor mu bilmiyorum.
adam sana ne
bilmiyorum diyor hala.
Bilmiyorum.
hain olacak?
Şimdi sen sen ama bak bak bak.
Hocam bak sana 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 şöyle bir soru sorayım. Dinle dinle.
Şimdi sen vatandaşlık aldın değil mi? Aldın.
Bana ne anlatıyorsun diye sabahtan beri konuşuyorsun sen.
Mesela mesela aldın değil mi? Sen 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 aldıysan sen aldıysan askere
Ne konuştuğunu sen de bilmiyorsun. Dayının söylediğine bak ya.
Dinle.
gitmemenin anlamı var mı?
Kardeşim dinle. Suriye'ye gitsen sen, Suriye'de vatandaş olsan, din, dinliyor musun beni?
Anlamı yok ki bir şeyin.
Beni dinliyor musun?
Anlamı yok ki.
Beni dinliyor musun?
Sen kaç üç yüz bin tane üç yüz bin.
Dayı mikrofon değiştirelim hemen.
Tamam verin verin başkasına ver.
Suriye'ye gitse bu kadar insan, Suriye vatandaşı olsa ve gidip orada oy kullansa Suriyeliler razı gelir mi bundan?
Şimdi sen olandan sen nereden biliyorsun? Sen yaratıcı mısın? Sen nereden biliyorsun? Belki belki kabul edecek, belki kabul etmeyecek.
Sen nereden biliyorsun? Sen nereden biliyorsun? He sen nereden biliyorsun?
Tamam mı? Ben
Kardeşim somut bir şey var burada, tamam mı? yüz yirmi bin Suriyeli gelmiş vatandaş olmuş.
tamam.
Senin kaderini belirleyecek, oy verecek.
Askere gidiyor mu?
Gidip gitmediğini ne bileyim ben?
Askere gidiyor mu?
Askerlik şubesi miyim ben?
Gitmek mi olay?
Allah Allah.
Tamam.
Askere giden bir sürü Suriyeli büyük
Hacı amca sana soralım. Ne düşünüyorsun bu Suriyelilerin oy kullanacak olması?
Abi vatandaşlık verildiyse oy kullanacak.
Ama yeni gelmişler. Nasıl oluyor?
Yeni de gelse eskide Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık verdiyse gelecek.
Nasıl olur abi, yeni gelmiş. Senin kaderini nasıl belirler?
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık verdiyse olay bitmiştir.
Senin hangi yönü tutuyorsun? Senin ortada olman lazım.
Kardeşim ben...
Ortada.
Ya peki biz su bir dakika.
Hacı amca ortada şimdi hacı amca hiç konuşmaya gerek yok. Hacı amca hiç bırak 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 bırak.
Biz bir,
Ortada değil ki.
Sen Suriye'ye gitsen vatandaşlık alabilecek misin?
Dayı bir dinlesene dinle.
Girme girme kameraya girme.
Ortada değil, ortada değil hacı amca ortada değil.
ya biz Suriye gibi olsak bizi biz nereye gideceğiz?
Alacak mı?
Bizi kim alacak?
Almayacak.
Onu geçecek.
ama biz işte öyle değiliz. Biz öyle değiliz. Biz öyle kansız değiliz.
Biz biz Osman
Toprağımızı
Şu an, şu an
biz
bırakıp gidelim.
ne diyor?
Osmanlıyız, tamam mı? Herkes gelecek, herkes gidecek. Onlar bizim vatandaşımız.
Yok öyle bir şey. Herkes gelip gidemez.
Onlar da bizim
Kardeşimiz onlar bir kere kardeşimiz,
Kendi vatanını terk etmiş
vatandaşımız.
kardeşimiz.
gelmiş benim vatanımı
Lan o lan Suriye,
Kardeşimiz.
savunacak.
Suriye bizim ilimizdi
Ukrayna'yı,
Onlar bir şey
lan.
Ukraynalı'yı niye söylemiyorsun?
Suriye bizim ilimizdi lan.
Ukrayna geldi.
Suriye, Suriye ülke değildi ki. Bizim
Lan Afgan
Araştır.
ilimizdi bir kere.
var. Suriyeli var.
Suriye diye bir ülke yok ki.
Araştır be.
Şimdi var amca. Şimdi var.
Yok, şimdi de yok.
Tamam.
Hepsi bitmedi, yine gelecek.
Osmanlı bitti. Osmanlı yok artık.
Yine hilafet gelecek, yine Türkiye Cumhuriyeti kalacak.
Senin padişahın kaçtı İngiliz gemisiyle, biliyorsun değil mi?
O kaçtı diyenler de şerefsizdir. Kim kaçtı?
Padişah Vahdettin kaçtı İngiliz gemisiyle.
Kaçmadı. Onu attılar, attılar.
İngiliz. Kim attı? Kendisi gitti.
Ya geç öne geç.
Kendisi. Sen tarihi bilmiyorsun amca.
Ben ben öyle bir tarih biliyorum ki var ya, ben Osmanlıyım.
Va- Vahdettin kaçtı, gemiye bindi İngiliz gemisine.
Kaçtı diyenler de şerefsizdir. Onu var ya, onu senin dediğin
Şeylerle konuşuyorsun.
Videosu var, belgesi var ya.
onu var ya Osmanlı'nın kemiklerine kadar dışarı attılar.
Vahdettin kaçmadı.
Kim attı? Kendisi gemiye bindi, gemiye.
Ki atanlar attı. Türkiye Cumhuriyeti'ni kim kurduysa onlar attı.
İstanbul'un ana, Osmanlı'nın anahtarlarını bıraktı da gitti.
Yanlışınız var. Yanlış tarih sizin, Allah belanızı versin.
Senin Allah belanı versin. Tamam mı?
Allah sizin belanızı versin.
Senin sakalından utan, yalancı.
Yani başındaki fotoğrafın içine.
Al bak, fotoğraf burada. Yalancı, sakalından utan. İftira atıyor. Nereden kulaktan buldu?
Dolma kaçmadı.
Kardeşim tarihi bilmiyorsun. İngiliz gemisine atladı gitti. Osmanlı'nın anahtarlarını bıraktı gitti.
İngilizler karısını, çoluğunu, çocuğunu askerle bir gece yarısı alıp İngiltere'ye götürdüler.
Kim götürdü?
Kaçmadı.
Kim götürdü?
İngilizler, İngiliz askerleri götür zor.
E tamam. Abi o kadar cahilsin ki sana anlatacak hiçbir şeyim yok.
Adnan Menderes ad...
Kusura bakma yani.
Sen akıllı birine benziyorsun. Fakat biraz böyle mantıklı ol.
Ee,
Tamam mı? Vahdettin, Vahdettin İngiliz ajanıdır ya.
Yok, ajan olup olmadığı belli değil ama İngiliz, bak İngilizlere imparatorluğun anahtarını verdi gitti.
İngiliz ajanı
on iki milyon mülteci var. Bak.
İşte amca bir dakika dur.
Bak.
Bu on iki milyon mültecinin yüz yirmi bini oy kullanacak bu seçimde. Ne düşünüyorsun?
Fırsat, fırsat vermeyeceğiz. Ben her okulda görev alalım.
Verdiler, vatandaş oldu.
O görev aldığımız okulda kendi elimizde geldiği kadar fırsat vermeyeceğiz.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti vatandaş olduysa oy kullanacak.
Kabul etmiyorum ben.
Ama kullanacak, vatandaş oldu.
Zaten gururlu olan bir insan kendi ülkesine terk edip başka ülkesine gitmez.
Biz buraya göç ettik. Bunlar buraya misafir geldi. Aynı şey değil. Karıştırma. Sapla samanı karıştırma. Bak göçmen başka, sığınmacı başka. Bunlar sığınmacı, geçici sığınmacı. Geçici sığınmacı ne demek biliyor musun? Biliyor musun? Savaş biter ve ülkelerine geri döner. Anladın mı kardeşim?
Tamam.
Biz buraya, burayı vatan belleyip de geldik. Biz Bulgaristanlılar, ondan sonra Kafkaslardan gelenler, biz burayı vatan belleyip geldik. Bunlar buraya geçici sığınmacı olarak geldi. Ne demek abi? Biliyor musun geçici?
Ha.
Biliyor musun geçici? Ne demek geçici?
Geçici sığınmacı yeniden ülkelerine geri dönecekler.
Ha, peki dönüyorlar mı?
Döndürebilirsek döndürelim.
İşte dönmüyorlar. Bunları vatandaşlık yaparsan ve oy kullanırsan o zaman işte millete bak, genç böyle isyan eder, tepki gösterir. Millet buna isyan ediyor.
Şimdi bir saniye, yüz yirmi, yüz yirmi bin kişinin oy kullanıp kime A'ya, A partisine oy verecek, B'ye oy verecek, bilmem nereye.
Yoksa on... Duydun mu kameraman ne dedi?
İşte ya senin ülkende de P-, senin
Belki P K K'ya verecek. Doğru mu? Doğru mu?
Ustam bu, bu adamlar
ülkende de senin ülkende de P K K'ya oy veren Türk vatandaşı insanlar var.
bu adamlar bu adamlar ne dedi biliyor musun abi? Bir dakika, bu adamlar ne dedi biliyor musun? Biz başa geldiğimizde Kılıçdaroğlu'nu Suriye'ye süreceğiz dediler mi?
Kim dedi onu?
Suriyeliler biz de dedi. Başa geldiğimizde
Tabii tabii avukat dedi, doğru, Antep'te avukatlar söyledi.
Abi adamlar kendinde bu kadar cesaret bulmuşlar ki.
Şimdi abicim, Türkiye'de bir Suriyeli sorunu var.
Buyur abi. Var.
İçişleri
Sorun, sorun morun yok abi. Onlar onlar bizim kardeşlerimiz.
Senin kardeşin olamaz. Türk bayrağını aldı, ayaklarının altına ezen adam senin din kardeşin olamaz.
Olamaz. Asla olamaz.
Sen Türkiye'de yaşıyorsan, senin Türk bayrağını ayaklar altına ezen adam senin
Yok.
Aynen öyle, aynen
kardeşin olamaz.
Türkiye'de gezi olaylarında yaktılar.
O
Yaktılar Türk bayrağını. Bunu gördünüz mü?
Yakmadı öyle, kimse yakmadı. Ben oradaydım, öyle bir şey yok. Ben oradaydım.
Namert.
Söylüyorsun.
Onlar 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 hain insanlar yaktılarsa hain insan.
Ben biliyorum, oradaydım ben. Şimdi hocam sana sorayım.
Abi abi ben Avrupa'da yaşıyorum. Abi on tane.
Şimdi abicim dur. Abicim sana sorayım. Tamam abicim tamam.
Ben her zaman derim. Ben her zaman derim. Bu vatan hepimizin.
Tamam.
Hepimizin bak.
Hepimizin.
Bunu bilin. Bu vatan hepimizin.
Değil değil değil.
Bak, Hepimizin.
değil. Yok, hepimizin değil.
Trakyalı, Trakyalı'nın da bu vatan, tamam mı? Kafkas'ın da bu vatan, tamam mı?
Suriyeli'nin de.
Orta Doğu'nun da Suriye, Suriyeli Urfalı'dır ya, Urfalı.
Ne Urfalı'dır Allah'ın seversen git işine ya.
Abi şimdi sana sorayım.
Abi ben
Balkanlar nerede Balkanlar? Osmanlı nerede?
Hocam sapla samanı karıştırma.
O Ecdat nerede ecdat? Dedeni unuttun mu?
Peki burada
Dedeni unuttun mu?
Ya kim unuttu? Biz oradan geldik yani.
Fatih'e bir bak bakalım.
Abi gel gel bir dakika.
Abi dede. Abi dedemizi ne karıştırıyorsun?
Şimdi sana sorayım. Sen Fransız vatandaşısın.
Abi Frans- Evet.
Türk vatandaşısın. Şimdi sen Fransa'da oy kullanıyor musun?
Kullanıyorum.
Kullanmam peki. Yani kullandığın zaman Fransızlar sana der ki ya kardeşim sen bizim kaderimizi belirliyorsun dese gücüne gitmez mi?
Gider.
Heh, şimdi aynı şekilde buradaki gençler de diyor ki Suriyeliler burada oy kullanacaklar, gücümüze gidiyor diyor.
Gider, gider.
Bizim kaderimizi nasıl belirler?
Abi sana bir şey söyleyeyim. Ama bakın Avrupa'daki aldıkları Suriyeliler var ya, buradaki Suriyelilere benzemiyorlar ha. Nerede pis Suriyelileri hepsi burada Türkiye'dedirler.
Benim amcam şehit kardeşim.
Benim şehitlerim geliyor.
Şehit, şehit benim amcam.
Orada kahve içiyorlar.
Gitti Suriye'de.
Türkiye'de Türkiye'de kahve içiyorlar.
Suriye'de benim amcam şehit. Arayış çiftçi yazın, tamam mı?
Bırak Allah aşkına
Şehittir. Tamam mı? Memleket, bu memleket hepimizin.
Hepimizin, tamam.
Tamam mı? Kürt, Türk, Laz, Çerkez hepimizin.
Tamam.
Onun amcası da orada şehit olsa niye geliyor buraya mesela? O da
Kardeşim ben giderim ben.
Sen niye gidiyorsun?
Ben giderim şehit olmaya. Suriyeli Müslüman kardeşim.
Suriyeliler bizimle
Lübnanlı benim kardeşim. Orta Doğu'da ta Afrika'ya kadar bizim bizim dedemizi at oynattı.
Lübnanlı dediğin, Suriyeli dediğin seni hançerledi arkadan. Hançerledi.
Biz de giderdik.
Lawrence alçak. Al Lawrence'e bir bakın Lawrence'e. Gidin Lawrence'e, İngiliz'e bir bakın.
Lawrence niye kandırdı onları bu kadar aptal mı bunlar?
Tamam mı? Tamam mı? Bizi FETÖ nasıl kandırdıysa o da onları kandırdı. Bugünün FETÖ'sü o zamanın Lawrence'i.
Aptal insanı kandırır. Aptal mısın sen?
Onu geçeceğim.
Sen aptal mısın?
Yarın baban seni kandıracak. Kardeşin kandıracak. Aptal mıydın?
Hocam sana bir şey.
Kardeş dedik biz herkese, kardeş.
Niye bağırıyorsun? Kardeşim, kardeş dediğin seni arkadan hançerledi, sen hala kardeş diyorsun.
Hançerlesin.
Üç genci bıçakladılar bak. Az aşağıda Yeşilova Mahallesi'nde üç genci bıçakladılar. Senin kardeşim dediğin insan üç genci bıçakladı.
Ya aynısını bizim doğuda kan davaları var.
Sırtından bıçakladı, sırtından.
Kan davaları var doğuda, doğuda.
Ya sırtından. Ya kan davası bırak.
Kan davaları var.
O kendi toprağı. Biz ırk ırk geldi.
Kim kimi bıçaklıyor?
Irk.
Bak bak doğuda, doğuda, doğuda kan davalarında binlerce insan öldü.
Irkları karıştırdılar. Senin ülken gidiyor, haberin yok. Ülken satılıyor senin.
Bak doğuya bir satılmıyor.
Senin ülken satılıyor, satılıyor. Bak ülken satılıyor. Haberin yok senin.
Satılmıyor. Yalan söylüyorsunuz.
Satılıyor. Parayı veriyorlar.
Yalan söylüyor.
Bizim vatandaşlığımız bedava.
Bugün İHA'lara, SİHA'lara bir bakın.
Bak bedava.
Bir İHA'lara, SİHA'lara bir bakın.
Bedava. Suriye'nin çıkışı var, girişi yasak.
Şapka kanunu çıkmadan önce bir bakın. Tamam mı? Biz bir bakın yani. Ayrımcı değilim. Sen de benimsin. Sen de benimsin.
Seni Avrupa Birliği alıyor mu?
Buradaki
Seni Avrupa Birliği alıyor mu bak? Sen Avrupa Birliği'ne girebiliyor musun? Bizim sınırlarımız bak, girişimiz açık, çıkışımız yasak bizim.
ben Avrupalı değilim.
Sen anlamıyorsun galiba.
Avrupalı da değilim, tamam mı?
Cahil insana bir şey anlatamazsınız.
Orta Asyalıyım. Evet, Orta Asyalıyım.
Anlatamazsınız.
Gurur da duyuyorum.
Sen çıksana Avrupa'ya. Avrupa'ya çıksana.
Gurur da duyuyorum. O Peygamber Efendimiz'i Orta Çağ zihniyeti diyenlere
Sen Avrupa'ya çıkabilir misin?
Ya dine bağlama ya şu konuyu.
lanet olsun.
Ya hemen dine bağlıyorsun ya.
Lanet olsun. Bak, Orta Çağ zihniyeti diyenlere lanet
O başka bir şey ya.
Dini
olsun.
Suat merhaba.
dini bak de gene dini karıştırdım bak. Dini
Gene
Ecdadınıza,
gene karıştırdım.
karıştırdın ya.
ecdadınıza bir bakın.
Dinle siyaset.
Gene karıştırdın ya.
Atalarınıza bir bakın, tamam mı?
Bakıyoruz tabii ya. Ne var? Ne var?
Atalarınıza.
Sen niye bağırıyorsun?
Ecda, ecdadınıza bir bakın.
Sen bize ecdat
Kardeşim sakin ol, konuyu başka yerlere getiriyorsun.
Gözünüzü sevdim.
Niye sinirleniyorsun?
Bir, bir atalarınıza bir bakın.
Sakin ol kardeşim. Biz hepimiz atalarımızı biliyoruz kardeşim.
Ukrayna'daki bayanlar silah almış silah. Seninkiler şehit oluyor.
Ya Avrupa'da tecavüz ediliyor, tecavüz.
Sen ha? Nerede? Nerede?
Fuhuş tuzağı.
Adam ülkesini satmış gelmiş.
Fuhuşla çalıştırıyorlar Avrupalı, Ukraynalıları.